Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir Tofaş videosuyla birlikteyiz. 4 gün sonra ilk marş olacak. Pazartesi günü çalıştırdım en son arabayı. Bugün cumartesi. Hatta 5 gün sonra ilk marş oluyor değil mi? Bir kere de aldı. Konuşacaklarımız var arkadaşlar şimdi. Şöyle. Öncelikle şeye gideceğiz. Şuraya şey yaptıracağım. Şu cam sallanıyor yani. Silikonu çıkmış. Onu yaptıracağım. Ardından arabayı yıkayacağım. Çünkü Tofaş artık satılıkta. Dün ilana koydum arkadaşlar. Birkaç eksiği var. Onları yaptıracağım. Şu marşpiyeri falan değiştireceğim. Bir tek helezon kalacak. Ona da vaktim kalmadı. Onu da fiyattan düştüm zaten. Fiyatını da söyleyeceğim şimdi arkadaşlar. Neyse ben bir çıkayım. Arkadaşlar cam bakın sallanıyor diyorduk ya, böyleymiş.
Elimize attık, cam geldi elimize.
Bu da Alperen Özot hocam arkadaşlar. Gelin, çok iyi bir arkadaş ha.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Takip ve destek olun lütfen.
Buraya gelebilirsiniz, ucuz bir daha arkadaşlar şey. Arkadaşlar şimdi arabayı toplattırıyorum azıcık. Buradan çıkacağım. Şu yazıları alacağım. Şunu yapacağım. Şunu alacağım. Değiştireceğim şimdi. Stop da değişsin. O zaten eski stoptu la. Rengi değişik bakın. Ondan sonra bir de yıkattıralım bugün. Şu marşpiyeri de yaptırayım. Camı da yaptırıyoruz. Camı bak ucuz yapıyor arkadaşlar şurası. Özot hocam ha. 100 liraya yapıyor, haberiniz olsun. Sonra da bir güzel yıkattırayım bunu. Akşam fotoğraflarını çekeyim, internete koyalım. Tamam mı arkadaşlar? İyi bir yer ha. Evet arkadaşlar. Şimdi cam yok gördüğünüz gibi. Abiler takacak sağ olsun.
Bu ne oluyor kardeş?
Lastiği abi.
İçinden benim arabanın lastiği mi çıkıyor öyle?
Camın kendi lastiği.
Allah Allah.
Ya ben bir tane elmas isteyeyim ya. Bak abi ne oluyor abi?
Evet arkadaşlar, camı yaptırdık. 500 lira diyorlardı. 1000 lira diyormuş. Arabayı alacaklar. Abi o 1000 liradan aşağı çıkmaz ya diyor bana. 100 lira anasını satayım, 50 lira da bahşiş attım. <laughs> Yani var ya, bizim bu millet de öldürmeye bayılıyor arkadaşlar ha. Camı yaptırdık. Şimdi şeyi falan yaptıracağım ya ben. Şu stop farı, vırrık cırrık onları yaptıracağım arkadaşlar. Şöyle bir kendime usta bulayım. Sorayım usta bak şunları kaça yaparsın diyeyim. Arkadaşlar arabayı toplattırıyorum ya şimdi. Bizim Tolga'nın oraya durdum. Marş bir yer alacağım. 2 tane. Ondan sonra ne alacaktım la ben? Tofaş yazısı alacağım. Sol stop lambası alacağım. Başka ne alacaktım la? 3. Ya yapsın işte ya. Üçünü alayım. Stop farı, Tofaş yazısı. Ondan sonra sağ sol marş, sağ marş bir yer. Şöyle yapsın da gideyim de şey yapayım da. Oradan da oto yıkamacıya geçeceğiz. Arkadaşlar. Oto yıkamacıdan da fotoğrafını çekeriz. Lastiklere hava basarız. Ondan sonra arabayı ilana düzgün bir şekilde koyarız.
Gidek de bir cimat yapak gerek.
Ben gelmem, yandım ya.
İki araba var ya şundan.
Arabada 6-7 kişi çalışıyor arkadaşlar. Toplattırıyoruz ya. Bakın. Arkadaşlar şimdi marşpiyer yapıldı. Tamponlar sıkılaştırıldı. Ön farlar sıkılaştırıldı. İşte ıvır zıvır şu tavandaki lamba sallanıyordu. Onu yaptırdım. Her şeyi yaptırdım. Her şey oldu. Bir tek yıkatması kaldı. Yıkatacağım. Göğüs halısını sereceğim. İçini falan güzelce yıkasınlar, silsinler. Ondan sonra artık akşamda fotoğraflarını çekip ilana koyacağız arabayı arkadaşlar. Şimdi oto yıkamacıya doğru gidiyorum. Tofaş'la bir gün videosu olsun bu. Sanayi, yıkama, satış öncesi hazırlıkları olsun. Ama bayağı düzeldi yani. Eli yüzü düzeldi. Ne kadar para harcadım? Tolga çok aldı benden. Şu tamponu, farı, şunu, bunu parçaya çok var. Aa, parça demişken şeyi vermeyi unuttum ya. 50 lira. Onu da vereyim ben ya. Onu ben alayım eve çıkarayım da. Şu şeyi arkadaşlar. Marşpiyer var ya. Arkası sağlammış. 2 tane aldırdı bana. Arkası sağlam çıktı. O yüzden onu vereceğim şimdi ben. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben şeye doğru bir gideyim. Bir oto yıkamacı bulmam lazım arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Şöyle dimdik bir yokuş var. Burada Tofaş'ın rampa testini yapacağız şimdi. Çok dik bir yokuş bakın. Gördüğünüz gibi arabanın götü çıkacak tabiri caizse. Ben de bu testi yapmak istedim şimdi sizler için. Bakın hiç hızı almayacağım, kaptırmayacağım. Tofaş kötü, Tofaş çekmez, Tofaş gitmez, Tofaş bayılır, Tofaş ölür, Tofaş yok olur diyenler için videoyu çekiyorum arkadaşlar şimdi. Bakın yokuşa bir bakın. Gördünüz mü? Yani dimdik bir yokuş. Trafiğin açılmasını bekliyorum şimdi arkadaşlar. O dik yokuşa tırmanacağız şimdi. Vitesi de söyleyeceğim. 1'de başladım, 2'ye çektim, 3'e çektim, 4'e çektim. Çoğu araba bayılıyor. Hani diyorsunuz ya sıkıysa orada dene diye, alın bura ora işte. Başlıyoruz arkadaşlar. Bakın birinci vitesteyim şimdi. Adam bize yol verecek mi? Vermedi arkadaşlar. Şu da yol vermedi. Hatta daha iyi oldu. Hiç kaptırmadan çıkıyoruz şimdi. Bakın birinci viteste tırmanmaya başladım arkadaşlar. 2'ye çektim. 2'yi yiyemez ama birinci viteste çok rahat çıkar. Bura oldukça dik bir yokuş arkadaşlar. Öyle basit bir yokuş değil yani. Bakın rahat rahat çıkıyor, gördünüz mü?
2'ye aldım. 2'de yemiyor ama 1'de şey yapıyor. Zaten hepsi bayılıyor arkadaşlar. Bir dizeller çıkıyor. O da torku yüksek olduğundan dolayı. Mesela arkada Linea var bakın. Aynadan görüyorsunuz, o da çekmiyor. Ben en sağdan gidiyorum. O da benimle birlikte çıkıyor yavaş yavaş. Benzinli arabanın burada bundan daha iyi çektiğini, yani geçen Egea kullandım ya ben arkadaşlar. Egea emin olun böyle şey yapmıyor yani. Tam bir kötü araba değil de bakın. Yani bir de tamam, iki de yemiyor, bir de çok hiç şey yapmıyor işte, öyle demek istedim. Gördüğünüz gibi o dimdik yokuşu rahatlıkla çıktı arkadaşlar. Tofaş'ta bayılma mayılma yok. Ben orayı 2 ile de çıkardım şimdi. Arabayı biraz şey yapsam, sıkıştırsam ama gerek duymadım arabayı zorlamaya. Bu şekilde hepinize hoşça kalın diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Tofaş yokuş çıkış testi, rampa testiyle birlikteydik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yıkamacıya geldim şimdi. Tofaş'ı yıkattırıyorum. Tofaş'ı yıkattırıyorum. Yıkasın, şey yapsın. Bagaja girme ustam. Bagaj çok kalabalık, şimdi çöpe atacağım. Aylar sonra ilk yıkama arkadaşlar. Yani ne kadar oldu biliyor musunuz? 4-5 aydır araba yıkanmıyor. Belki daha da fazla.